Hayat şartları zorluğundan dolayı önce Sayın Başkanımız, Belediye Başkanı Avni Kurt Bey'e başvuruda bulunduk. O da bizi istihdam masasına gönderdi. Orada müracaatımızı aldılar. Ve bu süre içerisinde on on beş gün, yirmi gün içerisinde bize bir iş imkanı sağladılar. Bizi buraya yönlendirdiler. Şu anda işbaşı yaptım, çalışıyorum. Ee, gayet de memnunum. Allah sizden razı olsun. Sayın Başkanıma da çok çok teşekkür ederim, Avni Bey Başkanımıza.